Kurumsallaşma birçok şirket için önemli olduğu kadar bir parça yanında silo tipi yönetimleri de getiren bir unsur. O yüzden doğru kurumsallaşma, vizyona doğru kurumsallaşma belki en önemli kalemlerden bir tanesi. Bütün şirketleri temel olarak ikiye ayırdığımızda, örnek veriyorum, küçük şirketler, yanlarında büyük şirketler, orta büyüklükteki şirketler hepsi farklı bir şekilde organize oluyorlar. Ama tabii küçük şirketlerin biraz daha aile tipi organize olduklarını söylemek mümkün. Önümüzdeki on yılda özellikle küçük şirketlerin çok da varlıklarını sürdüremeyecekleri de aile tipi yönetimlerin çok da etkin olamayacaklarını biliyoruz. Büyük şirketler daha da fazla devleşiyorlar. Facebook, WhatsApp'ı da satın alıyor. Google benzeri başka şirketleri de satın alıyor. Büyükler daha da fazla büyümeye başladı. Burada kendinizi doğru konumlandırabilmek çok önemli. Büyüklerin yanında küçüklerin sağlayabileceği iki tane avantaj var. Bir, kendi stratejilerini daha kolay şekillendirebilmeleri. Yani o kadar büyük gemi değiller. Dolayısıyla henüz bu, bu farkındalıklara ulaşabilirlerse küçük farklılıkları görerek kendi niş piyasalarında önemli üyeler, önemli unsurlar haline gelebilirler. Bir diğer, bir diğer olay da şu, özellikle küçük şirketlerin kullanabilecekleri avantajlardan bir tanesi de büyüklerin fark etmedikleri, belki de ileride büyüklere rakip olabilecekleri güne kadar güçlenebilecekleri özel niş alanlar belirlemek kendilerine.